Şimdi 6 yaş etkinliğimize başlayalım. Etkinliğimizde şöyle bir şey var. Boyut oluşturma aslında. Evimizde bulunan malzemelerle hepimizin evinde kürdan vardır ve çocuklarımızın oynadığı oyun hamuru vardır. Bunlarla geometrik şekiller oluşturarak evler, değişik formlara sokabilirler, heykel oluşturabilirler. İlk önce oyun hamurlarını top haline getireceğiz. Birden böyle birkaç tane, 10-15 tane yapabilirler. Sonra top haline getirdiğimiz oyun hamurlarını ilk önce onları oyun hamurlarına kürdanların ucuna sokarak kare oluşturacağız. Kare oluşturacağız. Aynen bu şekilde. Sonra kareyi küpe çevireceğiz. Üstlerine kürdanlar yerleştireceğiz tekrar. Oyun hamurlarıyla beraber batırarak. Sonra tekrar kürdanların üst kısmına oyun hamurlarını yerleştireceğiz. Sonra onları tekrar oyun hamurlarıyla karşılıklı kürdanları birleştireceğiz. Ve küpümüzü oluşturacağız. Ben bu küpten mesela ev yapmak istiyorum. Ve üst tarafına aynı şekilde her köşesine kürdanları yerleştireceğim. Sonra hepsinin ucunu birleştirerek en uca üçgen şekline getirerek en uca oyun hamuru yerleştireceğim. Aynen bu şekilde bunları çoğaltarak form oluşturabilirler çocuklarımız. Üçgenleri çoğaltarak kendilerine form oluşturabilirler ve geometrik şekilleri tekrarlamış aynı zamanda bir heykel oluştururlar ve onlar onlara bir anlam yükleyebilirler ve geometrik şekillerini 3 boyuta taşırlar ve dolu boş olaylarını gerçekleştirirler. Aynı zamanda bir hayal güçlerindeki bir şeyi kürdanlarla 3 boyuta çevirerek oluşturabilirler. Teşekkür